Çok konuşulan bir konu. Voleybolcu kızlarımızın başına gelen.
Evet.
Şaşırdık, üzüldük.
Şimdi
Herkes birbirini suçladı. Türk Hava Yolları Voleybol Federasyonu'nu suçladı. Voleybol Federasyonu Türk Hava Yolları'nı ama sıkıntıyı çeken bizim milli gururlarımız Atatürk'ün kızları oldu.
aslında onlar fiziki sıkıntı yaşadı ama bizler burada ruhen manevi sıkıntı yaşadık. Hani itibardan tasarruf olmaz diye bir söz söylemişti ya Cumhurbaşkanımız.
Evet.
İşte tam burasıdır. İtibardan sen voleybolcuyu, A voleybolcusunu, B voleybolcusunu beğenmeyebilirsin. Sana uymayabilir. Siyasi görüş farklı olabilir ama o Türk milli takımının üniformasını giyiyorsa,
Siyasi görüşü ve açıklamalarından dolayı. Ve geçen sene 3 kere kürsüye, birincilik kürsüye çıkmışsa milletler arası, evet.
evet, dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu almış ve bu ülkeyi, bu Türk bayrağını temsil ediyorsa bu senin itibarındır. Yani bırakın kendimiz yapmayı, herhangi bir hava yollarının, herhangi bir yabancı organizasyonda onları aşağılayıcı bir geri planda tutucu bir tavır içerisinde bulunmaları kabul edilemez. Bu çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış bir hakarettir. Yani bizim voleybol takımına değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış.
Evet.
Yani itibar işte budur. Biz sporcularımızı, yani bu futbolda başarısız olmuş ama olsun, milli takımsa tabii ki baş tacı olacak, önemli kamu toplum içerisinde ve hatta uluslararası alanda en iyi şekilde, en güzel kıyafetlerle, en uygun vasıtalarla götürülmesi sağlanacak ki Türk milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarıdır. Bunun zedelenmemesi gerekir. Kızlarımıza da, voleybolcu kızlarımıza da yapılan ihmali kimden kaynaklanırsa kalacaksın. Bakın art niyeti geçip ihmalden bahsedeyim. Kaynaklanırsa kabul edilemez bir durumdur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarı burada zedelenmiştir.
Evet.
Olmaması gereken bir olaydır. Hepimiz üzüldük. Tabii kızlarımız fiziken üzüldü ayrı. Seferberlik yönergesi diye bir şey girdi. Şudur budur hepsini geçin. Seferberlik yönergesinde aslında beni en çok ilgilendiren yine konu sığınmacılar konusuydu. Yaklaşık 20 milyon <laughs> sığınmacıyı seferberlik durumunda ne yapacağız? Vatandaş olanları cepheye alacak mıyız? Yahut da onları araçlarından ya da hizmetlerinden faydalanacak mıyız? Vatandaş olmayanları, geçici koruma statüsü olanları ne yapacağız? Bunlar hepsi muamma. Yani bizim milli mücadele döneminde İstiklal Savaşı'nda işte Ermeni çeteleri maruz kaldığımız bir durum kalabilir miyiz? O yüzden sığınmacı konusu yine önem arz ediyor. Bu ülkenin beka problemi, bakın ne yapsanız, ister ekonomiyi konuşun, ister seferberlik konusunu konuşun, hepsinde sığınmacılar ne olacak diye böyle bir pimi çekilmiş bomba olarak karşımıza çıkmaktadır. Keza yine Suriye'nin kuzeyinde yaratılmaya çalışan Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle teröristan doğru bir tabirdir.
Buna dur denilmesi gerekiyor. Önceliğimizin bu olması gerekiyor ama bunu çözmenin de yegane yolu Türkiye'deki Suriyelilerin alınıp bu bölgeye yerleştirilmesidir. Bunun başka türlü durduramazsınız. Demografik yapıyı, oradaki demografik yapıyı tekrar Suriyelilerin lehine çeviremediğimiz müddetçe burada bu teröristten ki 11 Haziran seçim tarihi olarak belirlenmiş, Amerika süper desteğini veriyor. Bunu durdurabilmenin tek yolu Suriyelileri tekrar Suriye'nin kuzeyindeki bölgeye Esad'la beraber koordine olarak yerleştirmektir. Umarım devletimizin başındakiler bu hareket tarzını seçerler. Aksi takdirde
Sıkıntı büyük.
büyük.